Teknik Adam kanalından herkese merhaba. Bugün Mi 11 Ultra'nın bataryasının değişimini göreceğiz. Serviste bunu değiştirmek istediğimde 2000 lira gibi bir ücret istediler. Orijinal bataryayı da bulamadım zaten. Çin malı batarya takıyorlar. Xiaomi sadece kendi servislerinde orijinal parça takılmasına müsaade ediyormuş duyduğum kadarıyla. Çin malı batarya almak yerine ben de bu Deji Voyax adına bataryayı aldım. Önceden Deji olarak geliyordu. Şimdi Voyax yazmışlar. İçinde de şu şekilde bir değişim seti göndermişler. Bunu ben 620 liraya aldım. Normal evde herkes değiştirebilecek şekilde anlatmaya çalışacağım. Ben bir kere söktüm zaten telefonu. Şimdi bir de beraber söküp değiştireceğiz. Şu içerisindekileri çıkarıp. Önce telefonumuzun kapağını 100 derece kadar ısıtmamız gerekiyor altındaki bandın sökülmesi için. Şu şekilde bir sıcak hava tabancanız varsa olur. Yoksa da fön makinesiyle de gevşetebilirsiniz altının yapıştırıcılarını. Ben önce biraz ısıtıyorum. Zaten bir kere söktüğüm için pek zorluk olmayacak. Ardından sağ alt köşeden şu gönderilen parçayla birlikte buradan takıp şöyle yavaşça sıyırdığımızda size biraz daha zor olabilir. Çünkü ben bir kere söktüm bunu. Bu şekilde etrafında gezdirip bunun tamamen boşalmasını sağlıyoruz. Ardından şu küçük ekran soketi var. Onu kırmamaya özen gösteriyoruz. Direkt kapağın altında. Şöyle biraz daha yapıştırıcı tutuyor. Şu şekilde açtığımızda şurada bir soket var. Gönderilen şu düz tornavidayla Soketin ucunu kaldırdığımızda bu zaten boşa çıkıyor. Başka tutan bir şey yok. Ardından şurada 3, 5, 9 tane vidamız var. Yıldız. Yine şu sette gönderilen bir tane şu yıldızla şu önce bir 9 vidamızı açıyoruz. 9 vidayı açtıktan sonra bataryanın şu alt tarafında bir yapışkan yeri var. Bunu düz tornavidanın ucuyla şöyle kaldırıyoruz. Bunu ben bir kez söktüğüm için çıktı ama bu kadar kolay çıkmayabilir. Biraz düz tornavidayla veya şu aparatla desteklersiniz. Bu bizim kablosuz şarj işini gören parçamız. Hem kablosuz şarj olmasını hem de kablosuz şarj olan cihazları şarj etmesini sağlayan. Ardından şunu açmadık mı? Açmışız. Bir tane de şu ortada vida var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunu aldıktan sonra şu kenardan altından şu anten kablolarına zarar vermemeye özen gösterelim. Ona tornavidanın ucu ona çok baskı yapmasın. Bu şekilde aldık. Bunu zaten kablosuz. Buradan direkt temas pinleri var. Ardından bu tarafa eriştikten sonra artık işimiz daha kolay. Burada önce şunları bir söküyoruz. Bizim bataryamızın iki tane soketi var. Şunlar batarya soketi, şu ikisi.
Burada toplam 4 tane soketi söktükten sonra artık bataryamız alınmaya hazır. Şu bant alt taraftan buna yapışıyor. Bunu batarya düşmesin yere diye. Bunun bataryamıza bir bağlantısı yok. Şunu bir açıyoruz. Şuradaki de şu ortadaki B yazan bant alt tarafa bağlantılı. Şu A yazan bantlar ise direkt bataryamıza bağlı. Yani bu ikisi de sökmemize yardımcı olar. Bunu aldıktan sonra şu A yazandan biraz çekiyoruz. Olmazsa B ile biraz destekleyeceğiz. Zaten ben bir kere söktüğüm için daha rahat çıktı. Bu şekilde bataryayı elimize aldık. Çok zor bir şey değil. Gözünüzde büyütmeyin. Çok korkacak bir şey yok. Ardından şu aldığım bataryayı bir tane kullanım kılavuzu okumadığımız, bir tane bu bataryayı tutucu bant koymuşlar. Ve bataryamız yine orijinaliyle aynı geliyor. İkisi de 5000 mAh. Şöyle baktığımızda şunları ben en son sökeceğim. Bu şekilde bir yerine oturtup evet, soketlerimizi taktık. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bir sıkıntı yok gibi. Telefon toplamadan bir açmak istiyorum. Bir sorun var mı, açılacak mı diye.
Evet, açılıyor. Telefonumuz açıldı. İçinde %51 şarj varmış. Şimdi toplama için tekrardan kapatıyorum. Şimdi şu söktüğümüz şeyi tekrardan yerine takalım. Ardından söktüğümüz civataları tekrardan yerlerine takalım. Evet, civataları yerine taktık. Şimdi şu etrafında önceki sökümünden kalan yapıştırıcı atıklarını temizleyelim.
Evet, artık yapıştırıcıyı temizledik. Bataryayı değiştirmesinden daha zor. Öyle bir yapışmış ki çıkmıyor. Şimdi şöyle bir kapak yapıştırıcısı almıştım. Bunun arkadaşlar dikkat edin, alırken 110 milimi de 15 milimi de genelde aynı para oluyor. Milimine dikkat edin, daha uzun süre kullanırsınız. Şimdi kapağımızı takalım. Arka ekran soketini yerine taktık.
Fazla atıkları temizledik. Ardından bunu lastikle tutturup en azından 3 saat beklerse sağlam olacaktır. Bir de açalım bakalım. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.